Merhabalar sevgili arkadaşlarım, tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. Herkes iyidir umarım. Sağlığınız ve saatiniz yerindedir arkadaşlar. Bugün evet hayır belki açılımı yapacağız. Bakalım bugün kartlar bizlere neler söyleyecek. Ben de çok merak ediyorum. Evet, e, şu anda beni yeni izleyen arkadaşlarım olabilir. E, biraz bilgilendireyim sizi arkadaşlar. Tarot'ta her kartın bir anlamı var. Bazıları evet der, bazıları hayır der, bazıları da belki der. Bunun üzerinden giderek siz bana sorularınızı soruyorsunuz. on tane kart seçiyorum buraya. Sorunuzu düşünüyorsunuz ve kartlara rezone olup ondan sonra sorularınızı belirliyorsunuz. on tane kart seçeceğim için istediğiniz kadar, yani ona kadar istediğiniz kadar soru sorabilirsiniz. İsterseniz bir tane soru sorun, isterseniz beş, isterseniz bütün kartları da sorabilirsiniz. Şimdi ben yavaş yavaş kartlarımı karıştırıyorum. Sizi yönlendireceğim zaten ve sorularınızı düşünmek için zaman da vereceğim. Kartlarımızı karıştıralım bakalım. Umarım her biriniz için evetler çıkar. Evet. Şimdi kartlarımı seçiyorum. Evet, seçimlerimizi yapalım. Evet, seçimlerimizi yaptık. Siz de sorularınızı düşünün lütfen. Dediğim gibi ona kadar soru sorabilirsiniz, on tane ya da istediğiniz kadar. Şimdi kartlarımızı şöyle diziyoruz. Şöyle gözüküyor sanırım. Kartları görmeniz önemli arkadaşlar. Çünkü siz sorunuzu düşüneceksiniz. Ondan sonra kartlara bakacaksınız. Rezone olacaksınız. Hangi kartın enerjisi size e, daha iyi geliyor? Hangi kart yani sizi çekiyor? Buna bakın lütfen. Ondan sonra da e, tekrar bir sormak istediğiniz soru varsa tekrar sorunuzu düşünüyorsunuz ve sonra kartlara bakıyorsunuz. E, hangi kart sizi çekiyor? Ona göre rezone olmanız çok önemli. Şimdi ben biraz bekliyorum. Bir numaradan e, başlıyor. bir, iki, üç diye gidiyor. Burası onuncu kart arkadaşlar. Evet. Biraz bekliyorum sizi sorularınızı düşünmeniz için.
<clears throat> Evet, hazır mıyız? Eğer seçimlerinizi yapamadıysanız videoyu durdurun arkadaşlar. Ondan sonra tekrar devam edebilirsiniz. Evet, şimdi birinci numaradan başlıyorum. Bir numarayı seçen arkadaşlarım için bakalım kartlar ne söyleyecek? Evet mi, hayır mı, belki mi? He, şunu da belirtmek istiyorum. Eğer kart belki gelirse üzerine bir kart daha seçiyorum. Evet'e mi daha yakın, hayıra mı daha yakın, buna bakıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi birinci kartımız geliyor. O birinci kartımız bakın direkt olarak evet dedi. Yani o sorduğunuz soru neyse size direkt olarak güzel bir evet geliyor arkadaşlar. Şimdi ikinci kartımıza geldik. Bakalım ikinci kartımız ne söyleyecek? Evet mi, hayır mı, belki mi? Açıyorum, hazır mısınız? İki numarayı seçen arkadaşlarım. Oo, araba kartı geldi. Evet, burada da bir evet var. Güzel, açılışları güzel yaptık. İki tane evet çıktı arkadaşlar. Evet, iki numarayı tutan arkadaşlarım için de evet dedi. Şimdi üç numaraya geldik. Üç numarayı seçen arkadaşlarım için. Hadi bakalım, hazır mıyız? Üç numara. Aa, <laughs> evet, yine evet geldi arkadaşlar. Evet, değnek dörtlüsüyle birlikte bir de enerjisi güzel bir evet geldi gerçekten de. Yani burada bütün e, üç çıkan evette de çok güzel enerjiler var. Evet, devam edelim bakalım. Dördüncü karttayız. Dördüncü kart bakalım ne diyor? Evet, hazır mıyız? Dört numara. Dört numara belki de kaldı arkadaşlar. Yani biraz muallak var, biraz e, belirsizlik var sanki o sorduğunuz soruyla alakalı. Ee, onun için üzerine bir kart daha seçiyorum. Evet'e mi daha yakın, hayıra mı daha yakın? Buna bakıyoruz. Bakalım. Burada biraz da zorlu enerjiler çıktı bakın. Değnek. Evet. Değnek kartıyla, değnek yedilisiyle biraz böyle kısıtlamalar, biraz böyle e, tartışma enerjileri olan bir karttır. Bakalım ne gelecek? Belki evet çıkar. Yani evete yakın çıkar.
Oo, evet dedi. Yani e, belki de olan kartımız evete daha yakın arkadaşlar. Belki biraz zamanı vardır. O sorduğunuz sorunun zamanı olabilir. Evet, beşinci kartımıza geldik. Beşinci kartı seçen arkadaşlarım için bakalım kartlar neler söyleyecek. Şöyle alacağım. Oo, burada maalesef hayır dedi arkadaşlar. Burada da bakın kılıç kartları olduğu için sanki böyle keskin enerjiler var. Yani şu anda henüz olabilecek bir şey değil. Biraz çünkü zorlayıcı enerjiler var. Tabii e, kartın enerjisine de bakıyorum. O yüzden bu sorduğunuz soruyu arkadaşlar tekrar daha sonra sorabilirsiniz. Çünkü enerjiler her zaman değişkendir. Hele şimdi şimdi daha da çok değişken. O yüzden daha sonra tekrar sorabilirsiniz. Ben hemen hemen her hafta çünkü bu açılımı yapıyorum. Evet, burası hayır dedi. Altıncı karta geldik. Altıncı kart bakalım bize ne söyleyecek. Hazır mısınız altı numarayı seçen arkadaşlarım? Evet. O burada da hayır dedi bakın. Evet, değnek onlusuyla sanki burada da biraz zorlayıcı enerjiler var. Maalesef hayır dedi. Ama tabii e, daha sonra tekrar sorabilirsiniz aynı soruyu arkadaşlar. Çünkü enerjiler değişkendir. E, hayırlar evete de dönüşebilir. Evet, yedi numara. yedi numarayı tutan arkadaşlarım. yedi numarayı seçen arkadaşlarım. Bakalım ne geliyor. Belki dedi arkadaşlar. Yani muallakta kalan bir durum var. Emin olunmayan bir durum var sanki. Belki dediği için üzerine bir kart daha seçiyorum. Evet'e mi daha yakın, hayıra mı daha yakın, buna bakıyoruz. Evet, belki de kalan kart. Bakalım ne diyecek. Seçelim kartımızı. Maalesef hayıra daha yakın arkadaşlar. Burada da zorlayıcı enerjiler var biraz. O yüzden daha sonra tabii aynı soruyu tekrar sorabilirsiniz. Belki dönüşebilir. Çünkü burada bir muallakta kalan bir durum var. Sanki şartlar olgunlaşmamış olabilir belki de. O yüzden e, hayıra yakın bir belki çıktı. Evet, sekiz numara. sekiz numarayı seçen arkadaşlarım için bakalım kartlarımız neler söyleyecek. Oo, direkt evet dedi arkadaşlar. Hem de güçlü bir evet dedi. Kral kartıyla yani. Sanki e, o tuttuğunuz soru neyse hani sadece sizin için değil başkaları için de iyi şeyler olacak. Evet, güzel enerjiler var çünkü. Evet, dokuz numaradayız. dokuz numarayı seçen arkadaşlarım için bakalım kartlar neler söyleyecek. Hazır mıyız dokuz numara?
O kupa üçlüsü çıktı. Direkt olarak evet dedi arkadaşlar. Evet, güzel bir evet aldınız. Evet, son kartımıza geldik. Son kart on numara. Bakalım neler söyleyecek. Hazır mıyız? En son kartı seçen, on numarayı seçen arkadaşlarım. Oo, güzel bir evet aldınız bakın. Burada da kraliçe kartıyla e, güzel enerjiler var. E, o yüzden kartımız evet dedi. Yani istediğiniz şey oluyor sanki. Çok güzel. Evet, karışık çıktı. Evetler de hayırlar da çıktı. Belkiler çıktı. Dediğim gibi buradaki enerjiler her zaman için değişkendir. Hayatın ritmi çünkü, çünkü çok hızlandı arkadaşlar. E, dünyanın devinimi çok hızlandı. O yüzden e, enerjiler çok değişken. Eskisi gibi böyle atıl enerjiler yok. Tekrar e, aç, bu açılımları yapıyorum ben dediğim gibi. Hemen hemen her hafta yapıyorum. O yüzden hayırlarınız ya da belkileriniz evete dönüşebilir. Evet, açılımımızı umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Her zaman sevgiyle ve sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.